Babus salati ile seriri, yatak üzerinde namaz veya yatağa doğru namaz, ila ala manasına da alınmıştır bu hadis-i şerifte. 143. hadisimiz, tabi bu hadisi şerifler peş peşe okuyoruz. Bir ders şeklinde okuyoruz. Biz vaaz üslubuyla şu ana kadar hadis-i şerifleri okuduğumuz, dinlediğimiz için konuyla ilgili bir hadis-i şerif, genellikle ahlaki konularla ilgili bir hadis-i şerif dinleyip uzun uzun açıklamasını duymuşuzdur. Burada bu Sahihi Buhari dersimizde, Sahih Buhari sohbetimizde, Sahih Buhari seminerimizde Sahihi Buhari hadislerini önce Bed'ül Vahiy'den başlayarak Kitabul İman ve işte Kitabul İlim, Kitabul Vudu, Kitabul Tahara böyle geliyoruz. Kitabus Salah, namazla ilgili hadis-i şerifleri okuyoruz. 143. hadisimiz Haddesena Osman ibn Ebi Şeybe kale haddesena Cerir an Mansur an İbrahim'e anil Esvedi an Aişete radıyallahu anha kalet. Mansur, İbrahim en-Nehai, Esved, bunlar genellikle Hanefi mezhebinin Abdullah bin Mesud'dan hadis-i şerif rivayet eden zevatın silsilesi olmaktadır. Hazreti Ayşe validemizden rivayet ediliyor. Kalet e'adeltumuna bil kelbi vel himar. Siz, biz hanımları merkeple, köpekle aynı yerde peş peşe zikrederek bizi bir mi tutuyorsunuz? Bu hadis-i şerifte Hz. Ayşe validemizin itirazının sebebi namazın sevabına engel olan şeyler sayılırken bir merkebin geçmesi, bir köpeğin geçmesi namazın sevabını giderir denildikten sonra namaz kılan bir kimsenin secde yerinin önünden bir kadının geçmesi de namazın sevabını giderir denilmiştir. Hz. Ayşe validemiz kadın hakları noktasında çok titiz. Burada bu konuda hanımların isminin geçmesini tahammül etmemektedir. Buradaki ortak nokta nedir? Dikkati dağıtacak bir şeyin olması.
Yani bir erkeğin, namaz kılan bir kimsenin önünden bir kadının geçmesi belki dikkatini dağıtır anlamında zikredilmiştir. Hz. Ayşe validemiz burada hafif yollu bir sitemi var. Lekad ra'eytuni muttaciaten ales serir. Ben öyle günler yaşadım ki yatağın üzerinde uzanmıştım. Feci'un nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatü vesselam Efendimiz geliyordu. Feyetevassatus serira, yatağın tam ortasında, ortasını gözeterek feyusalli, namaz kılıyordu. Feekrahu en usennihahu, ben o şekilde yatmaktan hoşlanmıyordum. Fe ensellu min kibeli ricleyi seriri, yatağın alt tarafından, ayaklarından sıyrılıyordum. Hatta enselle min lihafi, o yatak örtüsünden sıyrılıp kenara çekiliyordum. Yani sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben yatakta olduğum halde kıbleye doğru, yatak kıbleye doğru uzanmış, kıbleye doğru namaza durduğunda beni kaldırmadan namaza duruyorsa ve ben yatağın içerisinde örtüm üzerine çekilmiş vaziyette gece yattığımda aleyhissalatü vesselam Efendimiz gece namazını bu şekilde kılıyorsa bir kadının bir namaz kılan kimsenin önünden geçmesi herhangi bir mahzur olmamalıdır anlamında Hazreti Ayşe validemiz bu ifadeyi kullanıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yine de belki hoşlanmayacağı kanaatine kapılarak Hazreti Ayşe validemiz yataktan sıyrılıp bir kenara çekiliyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin namazına engel olmak istemiyor. Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimizin burada Hazreti Ayşe validemizi rahatsız etmemesi, Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimizin tabi gece karanlığında mutlaka her gece gece namazını, teheccüd adı verilen gece namazını kılan Peygamberimizin odanın içerisindeki rahatsız etmemesi çok önemli. Ama Hazreti Ayşe validemizin hassasiyeti ve titizliği de bu noktada takdire değer. Rabbim inşallah özellikle Ramazan ayında iki rekat sabah namazı vaktinden önce, sahur vaktinden önce iki rekat gece namazı kılarak o gece namazının lezzetinden, zevkinden istifade etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun.